Arkadaşlar, bugün kodlarımı göstereceğim sizlerle. Hepsini gösteremem, veya bir kodum var çünkü. Eminim ki şey yapacağım part part. Birinci kotumuz asker arkadaşlar. Asker işte arkadaşlar. Arkadaşlar Sonic ama bu bir şey vardı ya. Onun neydi ya? Onu birleştirmişler. Kız Sonic arkadaşlar. Kız Sonic ama kırmızı saçlı. Boynuzları da var. Neyse. Freddy 2 gerçekçi. Çok güzel olmuş bence. Çok seviyorum bu kutu. Bunu Cumhurbaşkanı diyoruz biz arkadaşlar. Cumhurbaşkanı arkadaşlar işte. Sonic şaşırmış Sonic. Şaşırmış Sonic işte arkadaşlar. Belki bitiririm. Şaşırmış Sonic. Godzilla. Godzilla diyorum. King Kong. King Kong'u ben arkadaşım indirdi. Ben indirmedim. Ha, bu Skibidi Tuvalet. Skibidi Tuvalet'in şeyi. Ah be şey. Neydi onu? TV. Bu da devamı işte arkadaşlar. Orada böyle hepsi böyle yatarken sen ne böyle yatıyorsun? Hoparlör neydi? Tamam, sabah yapalım. Hoparlör işte arkadaşlar. Speakerman yani. O da onun vücudu falan. Şey arkadaşlar, Spider kameraman. Bu da yine Skibidi Tuvalet. Ama gözleri şey. Speaker şey. Sesi işte Speaker. Örümcek tuvalet vardı ya, Spider tuvalet işte o. Anime, ben bunu anime zaten anime karakteri. İşte Rosa mı neydi bunun adı? Rosa mı? Mosa mıydı neydi bunun adı? Kız Sonic işte. Elma Sonic ama kız. Böyle bir şey. Şişko sarı Sonic gibi bir şey. Göbeğine çok göbeğim var, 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 çok göbeğim var.
Bunu kuş galiba. Sıfır kameraman, kameraman. Speaker değil. Dur. Durun arkadaşlar. Bir tane kapattık. Böyle yap. Hep böyle. Resimde böyle görmüştüm. Ben de yapacağım. Adamı çıplak bırakmışlar nedense. Ama gıcık kaldım işte. Bu da sıfır kırma ama büyük hali işte, en kötü olanlara. Poppy Playtime'dan 2 Hobobobo'daydı acaba adı. Hobobo muydu? Hobobo, ha Hobobo doğrudur. Hobobo. Bu da kameraman. Karton Cat. Karton. Karton Cat işte. Dur. Robot, robot ama vahşi robot. Görürsünüz kolunu. Bunun adını bilmiyorum. Ama yine Poppy Playtime'den 3 3 ta fragmanı yayınlandı, gelmedi. APC'den bir şeydi bu. Ağzını böyle kapatıyordu. Böyle en baştan şey yapıyor. Kapatıyordu işte. Arkadaşlar. Bir tane oyun vardı ya, neydi onun adı? Bir tane şarkı söyleyen bir oyun vardı. O iş, onun şeyi. Bunun da. Neydi bunun adı ya? Hatırlamıyorum ha. Karton Cat ama gerçeksiz. Chicken bunun adı. Chicken Chicken galiba. King Kong. Ama daha kötüsü diyemiyorum çünkü güzel. Anası sikilmiş melon. Arkadaşlar robot. Bıçaklı melon. Catnap. Noob. Ana olsun diye burası robot kapandı ya. Bunun da adını bilmiyorum. Çok yiyordu bu.
Nar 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 nar. Nar arkadaşlar. Canavar melon. Ay canavar melon demişim. Canavar robot. Ne acaba? Süper bir şeydi ama gerçeksiz. Gözü nerede bilmiyorum. Canavar melon. Sekiz mi? Anana anana anana. Ha, burası. Spiderman yani yiğit adam. Bu ne amına? Bilmiyorum. Mutant şey melon. TV Man hiç benzemiyor. Venom 1006. Bunun adını bilmiyorum. Bron ama ölmüş, öldürülen Bron. Bunu gerçek adını biliyorum ama biz bunu uzun bacaklı ana diyoruz. Ana, uzun bacaklı ana. Bunun adını bilmiyorum. Bron ama yaralanmamış. Robot. Huggy Wuggy ama elleri kocaman. Bitirelim erken. Baldilere geldik. Bu adam çok gıcık ediyor bu adam beni. Oynuyorum arada sırada Baldi. Baldi kendisi. Çorap. Sus lan. <laughs> O göt şey süpürge göt. Baldi her şeyi bilince bize sorduğu şey matematik sorusu. Gece oldu dur gece oldu. Zombiler geliyor. Aga be. Gece oldu. Zombiler geliyor. İp attıran kız. Şu kızı bak tam kaçıyorum önüme geliyor. Reklam girme abi bokunu yiyeyim. Reklam girmiş. <coughs> Tamam arkadaşlar. <coughs> Yemek isteyen çocuk. Ben de zorba.
Asker. Bu çalışan. Çalışanı. Bu yaralanmış asker. Bu da asker. Şeytan Sonic. Siyah beyaz Sonic. Çıldırmış Sonic. Yaralanmış Sonic. Kanlı kollu Sonic. Ben bunu papattırım bunu. Bibo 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 bibo. Lan pinyonları ta geçmedik. Minyonlara minyon. En boktan Sonic. Çok saçma. Pinyonlar az kaldı. Nasıl desem buna bilmiyorum. Sonic. Pinyonlara geçtik. Pinyon. Minyon. Ha minyon minyon. Robot minyon filmlerini hiç izlemedim. Pakke'nin uşağı minyon. Superman. Ben buna Arpilma pinyon diyorum çünkü Arpilma. Robot pinyon. Robot pinyon olmaz. Bir bilim adamı minyon. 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 Yani minyonu minyon minyon. Yani minyonu minyon minyon. Minyon minyon minyon. Kral Kral minyon. Kral kral. Vahşi yerde yaşayan pinyon. Kafadar ayılar pinyon. Kafadar ayılar böyle sesle gelirlerdi ya. Ondan. Ana çok bok gibi olmuş lan. Uygar geldi, boku yedik. Telefonu almasın, ben şuraya saklanayım. Bo pinyon. Küçük pinyon yani. Tavuk pinyon. Mağara adamı pinyon. Mağara adamı pinyon. Robot pinyon. Bu da robot pinyon. Erpirmo pinyon. Ağzına atmış deli minyon. Çıplak minyon. Bu da derilmemiş minyon. Bu bilmiyorum.
Piç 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 piç. Kaç. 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 İnternet açık değil mi? Ya da internet ondan böyle oldu. Ya da ki internet açık mı bakın.
Baba. Baba.
Popi sallayan minyon. Pardon arkadaşlar. Telefon alacaktı. Korktum da ondan kapattım bir şeyi. Durdurdum yani. Gözlük çakan yakan köpek balığı minyon. Ne minyon varmış. Melon minyonun evladı. Minyon. Bildiğimiz korsan minyon. Hapisli minyon. Bu da hapisli minyon. Minyon. Asker minyon. Bu da minyon. Bu da şey neydi bunun adı? Defik, debestik, ne, debek, tavşan. Ha. Geldik. Garı tilki. Adam tilki. Garı panda. Adam panda. Garı kuş. Garı erkek. Ay, erkek kuş. Penguen garı. Köpek balığı garı. Erkek köpek balığı. Kurt garı. Bu erkek. Bu garı. Panda. Panda. Dönülmüş deli adam. Bu da, aa bak bunu da kullanıyor. Bu da pop atabilir. Kolları olmayanlara ben şey atıyorum popu. Ni ni no ni no ni no ni no no. Oni oni no amına ni ni no. Bunun adını bilmiyorum çünkü orospu çocuklarıydı. Hırsız melon. Yaralanmış melon. Canavar melon. Hırsız melon. Asker melon. Polis melon. Kapçakçı melon. Kapçakçı pakin. Kapçakçı, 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 kapçakçı.
Ana bulamadım ya. Heh. Siz adam. Sonic. Ay. Neydi bunun adını hatırlamıyorum. Bunun da adını bilmiyorum. Hiçbirinin adını bilmiyorum. Knuckles. Sinirli Knuckles. Eksiz Knuckles. Neydi bunun adı? Bunun içinde şey vardı. Puppet işte. Mangle. Mangle diyorum ben. Mangle değil ki bunun adı. Freddy hiç oynamadım. Arkadaşlar onu ben indirmedim. Asker, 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 asker. Şey neydi bunun adını bilmiyorum. Hırsız Skibidi tuvalet, canavar Skibidi tuvalet, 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 Sonic gördüm. Bunu.